Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bayağıdır video çekip atamıyordum. Malum yaz sıcaklar, çocukların sınavları falan. Vakit bulamadım. Öyle iki tane video, pardon, yazmam bitmek üzere, çok az kaldı. Bari bugün onlardan birini çekip atayım dedim kendimce. Altına başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Hemen arkasını çeviriyorum. Bu şekilde yine kameranın önüne geçtik, başladık. 1, 2 zincir çek. Allah Allah. 2 zincir çekip oyanın düzünü çeviriyorum. Böyle. Bir tane ip alıp tığın üzerine 1, 2 defa da çıkıyorum. Yine bir tane ip alıp 1, 2, 3 defa da çıkıyorum. 2 tane ip alıp 1, 2, 3 defa da çıkıyorum. Yine 2 tane ip alıp 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. Şimdi bir tane ip alıp bu şekilde biraz uzun bir şekilde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Buraya minik bir direk yapıyorum. 3, 4, 5. Allah, profesyonel bir şekilde video çekenlere tebrik ediyorum. Gerçekten çok zor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. 2 defa ip alıyorum. 1, 2, 3, 4, böyle biraz daha sıkı olacak şekilde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde aradan girip kapatıyorum 7 zinciri. Kapatamıyormuşum. Tekrar denedim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 atlayıp dördüncüye batıyorum.
Oyanın altı çok zor değil. Böyle tığım resmen ipe yapıştı. İpler elime yapıştı. İlerlemiyor. Bizim evde çok sıcak. Bayağı bir. Haziran'da böyleyse Temmuz, Ağustos daha bir sıcak. Allah yardımcımız olsun. Bu şekilde birazcık ilerleyeyim. İp çiçeğini yapmama engel olmaz. Böyle. Böyle bir şu an şekilsiz görünüyor. Böyle bir altı var. Şimdi sırada biraz kremden biraz daha koyu bir rengim var. Güzel bir renk. Tülbentin rengi de çok güzel. Desenleri çok güzel. Tülbentin desenine de uydu gibi geldi bana bu oya örneği. Ben genelde oya örneklerinin tülbentin desenlerine uymasına da dikkat ederim. Uydurmaya çalışırım. Bu arada Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz, Eda ve El İşleri Instagram hesabımdan takip ederseniz sevinirim. Buradan da yorum ve beğeni yaparsanız, oradan da yorum, beğeni, takip, destek her türlü yaparsanız mutlu olurum. Evet, şimdi giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu ipi bir yakayım. Şimdi bu da yanmaz. Evet, 5 zincir. Bir ip aldım. Böyle bu şekilde yükseldim. 1 ve 2 zincir çekiyorum. Yine bir ip alıyorum. Şimdi fıstık doldurur gibi bunun üzerine doldurmaya çalışacağım. İnşallah tığım takılmaz. Yapışıyor biliyorsunuz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 10.'yu içinden alıyoruz. Yuvanın içinden alıp çıkıyoruz. Bu şekilde. Buranın çıkması biraz zor. Evet, itiraf ediyorum. Ama her zaman da böyle takılmıyor. Şimdi kamera karşısındayım ya, illa gıcıklık yapacak. Burayı izlemediniz sayın. <laughs> Tekrar baştan alayım. İp vesaire hepsi birbirine girdi.
Bir, biraz daha gevşek almaya çalışayım. Tığ rahat çıksın. 3. Normalde bu kadar gevşek yapmıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. yuvadan alıp umarım bu sefer çıkarabilirim. Evet, biraz daha gevşek olunca rahat çıkıyor. Benim elim sıkı işte zaten, bir de hava sıcak olunca. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip aşağı iniyorum. İp tamamen formunu kaybetti. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip bir tane alıyorum. Şimdi bunun gösterme amaçlı böyle oldu, bozuk oldu. Size diğerlerini göstereceğim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekip oyanın şöyle arkasını çevirip ilk yaptığım fıstığın arkasını çevirip şurada bir oluşan bir minik bir şey var zaten, onu göreceksiniz. Oraya batın. 1, 2 zincir çekip dönün. Şimdi ikişer zincirle bunun üzerine 7 tane minik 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 7 tane dolduruyorum. İkişer zincirle. 4, 5, 6. Benim amacım burada göstermeye çalışmak. Profesyonel de değilim. Yani oya yapımından bahsetmiyorum. Bu kamera karşısında oya yapımından bahsediyorum. Sadece göstermeye çalışıyorum. Faydalı olmaya çalışıyorum. Olabiliyorsam ne güzel. 3. Şuradan battım. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir. Bu oyam bitince de satılıktır. Buradan yorumlardan veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Satılık oyalı yazmalar için veya yine çıkmıyor bakın böyle yani bu kamera önünde çıkmayacak belli. İkinci defa illa yapılacak. Veya Instagram'dan da bana ulaşıp siparişte oluşturabilirsiniz istediğiniz örnekler için. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elimdeki oyalı yazmaların hepsi satıldı gerçi. İşte yeniden yapıyorum böyle. Yapıp kendi zevkime göre yapıp satıyorum genelde. Arada bir sipariş alıyorum. Hiç belli olmuyor. Evet.
İlk defa fıstık yapıyorum gibi devam et Eda. Ne yapayım? Kamera önünde böyle oluyor artık. Kusura bakmayınız lütfen. Böyle <laughs> zar zor bitirdim. Bu şekilde kesip şekil böyle. Bu ütülenince çok güzel bir oya oluyor. Göreceksiniz. Dediğim gibi Instagram'dan da takip ederseniz ütülü hallerini, çekilmiş pozlarını görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olursanız, beğeni, yorum yaparsanız her türlü sosyal mecradan destek olursanız sevinirim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.